Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü konumuz bildiğiniz üzere pandemi yardımı vardı. Bir eskiden 1000 lira ödeniyordu. Şu anda Cumhurbaşkanı 1100 TL yaptı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından koronavirüs salgını nedeniyle ihtiyaç sahibi vatandaşlara 1000 TL sosyal yardım parası veriliyordu. Koronavirüs tedbirleri kapsamında 17 günlük tam kapanma kararıyla birlikte 1000 TL pandemi destek başvurusu 1100 TL'ye çıkarıldı. Geçtiğimiz yıldan beri ödenen pandemi sosyal destek yardımı hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulundu. Erdoğan, ihtiyaç sahibi hanelere 1000 lira verilen nakdi yardımı 1100 TL'ye çıkartarak yeniden başlatıyoruz dedi. İhtiyaç sahiplerine verilen ödemeler için e-Devlet üzerinden TC kimlik numarası ve şifre girişiyle başvuru yapılıyor. 1100 TL pandemi başvurusu yine aynı ekran üzerinden de sorgulanabiliyor. TC kimlik numaranızın son hanesine göre 0 olanlar pazartesi, 2 olanlar salı, 4 olanlar çarşamba, 6 olanlar perşembe, 8 olanlar cuma günlerinde başvurularını yapabiliyorlar. Cumartesi ve pazar günleri ise herhangi bir sınırlama olmaksızın herkes başvurusunu yapabiliyor. Evet, sosyal yardımın ulaşma başvuru şartları nelerdir? Onları size izah edeyim. Değerlendirmeler kişi bazlı değil, hane bazlı yapılacaktır. Başvuru süreçleri e-Devlet üzerinden takip edilebilecektir. Aynı haneden birden çok başvuru yapılması halinde tek başvuru olarak değerlendirilecektir. Başvuran kişinin hanesinde aşağıda belirtilen kapsamlarda yer alan birinin bulunması halinde başvuru değerlendirmeye alınmamaktadır. Pandemi Sosyal Destek Programı Faz 1 ve Faz 2 kapsamında verilen 1000 TL'lik nakdi destekten faydalanmış olanlar, 5510 sayılı kanunun 4A maddesi kapsamındaki kamu işçileri yararlanamayacak. 5510 sayılı kanunun 4 bölü C maddesi kapsamındaki memurlar faydalanamayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelir veya aylık alanlar yani emekliler faydalanamayacak. İşkur işsizlik ödeneğinden faydalananlar yararlanamayacak. İşkur kısa çalışma ödeneğinden faydalananlar yararlanamayacaktır. Umarım sizlere yardımcı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakınız.